Ama Jeet Kune Do şu, çabuk sonuç almak. Bir an önce sonuca gitmek. Çünkü hedefi kalabalık dövüş. Bir kişiyle uğraşmakla vakit kaybedemez. Bir an önce ikiye, üçüncü kişiye, dördüncü kişiye karşı çalışmak zorunda. Bir kişiyle oyalanırsa iki kişiyle hiçbir şey yapamaz. İki kişiyle oyalanan da üç kişiye bir şey yapamaz. Oyalanmayacak. O zaman önüne şu çıkıyor. Çabuk sonuç almak. Bir kişiyi anında bitiren bir adam, mesela iki kişi var diyelim. Anında bir kişiyi devreden çıkardım düşün. Gene bir kişi. Böyle düşün matematiği. Bir de araya stratejileri koydun mu, manipülasyonları. 3-4 zorlarsın. Gidebildiği kadar. Ahmet 5'e kadar gider. Mehmet 6'ya kadar gittiği kadar artık. Bir yeteneğe bağlı biraz. Çabaya, çalışmaya da bağlı. Ama bu teknikler sonuç alır. Sen yapamazsan o tekniğin değil senin sorunun olur. Anlatabildim mi? Var mı sorusu olan?
Yüksel Hocam, soru değil de bir açıklama yapayım. Daha önce söyleyecektim, zaman olmadı. Hocam İzmit'te Real AVM vardı. 2005 yılında Jeet Kune Do'ya ilk başladığımda orada güvenlik görevlisiydim. Bir hırsızlık olayı oldu. Dışarıya çıktık. Normalde dışarı çıkmamamız gerekiyordu ama güvenlik şefinin de emriyle çıktık. Hocam kalabalık bir grup. Önce çevremi sardı. Hocam şunu fark ettim. İlk defa yani Jeet Kune Do'nun gerçekten değerini orada gördüm. Ata atakla karşılık verme. Bir de eş zamanlı hocam sizin söylediğiniz gibi. Direkt hiç beklemedim. Hocam blok bile yapmadım. Üç tanesi aynı anda saldırdı. Tabii Metin Kovan'la çalışıyorduk hocam. Hani arkadaşlardan tanıyanlar var mı bilmiyorum. Metin hocam tam bir efsane. Bir de o zamanki antrenmanlar biraz daha ağırdı hocam. Ama hocam vurdum uzandı. Birbirlerinin yüzüne bakıyorlar, saldıramadılar. Tabii hepsi kaçtı gitti. Bir tanesi de bıçak vardı. Hocam boğazıma vurmaya çalışıyordu. Hocam sizden de Metin hocamdan da Allah razı olsun. Tabii diğer hocalarımdan da ilk Metin hocayla başladım. Ama hiçbir şey bilmiyor olsaydım belki şu anda hayatta olmayabilirdim. Hocam direkt burama vurmaya çalışıyor bıçağı. Yani önce belki hani elinden alırım, onun da canı yanmaz diye düşündüm. Üç defa salladı. Karşılık vermedim. Baktım olacak gibi değil hocam. Ayaklarına vurdum. Biraz canı yandı tabii. Kaçtı gitti. Öbür taraftan ikisi. Olay bitti. Zaten polis geldi ondan sonra.
Evet, sonuçta şunu söyleyeyim, kavga güzel bir şey değil. Dövüşmek de hiç aslında güzel bir şey değil.